Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört dokuzu kırk yedi geçe Kamu Aydınlatma Platformu Yatırım Finansman Menkul Değerler A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla şirket için aslında güzel bir haber gelmişti. Şu anda bahsedeceğimiz şirkette ama Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği A Ş'den fiyat istikrarı sürecinin sona ermesi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki seans açılmadan önce e, yanlış hatırlamıyorsam Star Rafinerisi ile Hareket Proje Taşımacılık arasında bir görüşme başlamıştı. Olumlu olacak bir görüşme. Fakat bu haberle beraber arkadaşlar hisse şu anda eksi altı eksi yedilerde geziyor. Nedir haber arkadaşlar? Hemen okuyalım. Şimdi baktığımız zaman Hareket Proje Taşımacılığı Yük Mühendisliği A Ş'nin on beş on altı on yedi Mayıs tarihindeki yetmiş T L birim fiyat ile arkadaşlar bir konsorsiyumla, yani Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası A Ş liderliğindeki konsorsiyumla halka arz yapıldı. yirmi üç Mayıs'ta arkadaşlar borsada işlem görmeye başlamıştı. Şimdi izahnamede alan otuz günlük süre arkadaşlar fiyat istikrar sağlayıcı işlemler için bakın arkadaşlar otuz günlük süre vardı. otuz günlük süre bugün itibariyle bitmiş anladığımız kadarıyla. Daha sonra yirmi bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinde sona ermiştir. Şirket paylarının BIST'te işlem görmeye başladığı tarihten itibaren otuz günlük süre içerisinde gerçekleşen fiyat istikrarı işlemle ilişkin bilgiler ekte yer almaktadır. Kısa bir öz açıklama yapmışlar arkadaşlar ama şu anda hisse bugün bu haberden sonra eksi altı eksi yedilerde geziniyor arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Peki bundan sonra arkadaşlar ne olur? Şu anda fiyat yetmiş dört lira. Daha baktığımız zaman arkadaşlar yüzde altı daha halka arz fiyatın üzerinde. Ama bu kadar hızlı düşmesi pek hayra alamet mi? Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama dediğimiz gibi bugün için bu hissede olanlar için arkadaşlar bir geçmiş olsun demekte fayda var. Çünkü yüzde altılık bir kayıp var Cuma'ya göre. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.